İyi akşamlar. ROZETTAnın Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gelmez dediğimiz gün Ağustos, Eylül, Ekim en sonunda geldi. Ceviz bahçemizdeki cevizleri toplama zamanı geldi. Şimdi bir İstanbul gezisinden sonra size Negmar'la Tavşanlı'ya doğru yol alacağız. Hem feribotla, feribotla geçişi göstereceğiz. Hem de kaç lira olduğunu, nasıl olduğunu bir de gö- birazcık görüntülerle destekleyip size sunmaya çalışacağız. Daha sonrasında tabii daha önceden ceviz toplama videomuzu çekmiştik. Onu yeniden çekmeyi düşünmüyoruz. Fakat bir de dönüşte Karamürsel'de bir gece geçirmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra yeniden yollara düşeceğiz. Evimize gideceğiz. Öyle olunca biz de bu akşam böyle bir video çekelim. Hem de iki bölümü beraber sizle paylaşalım dedik. Negmar'ın nerede olduğunu bilmiyorum ama Eskihisar'a doğru girdik. Reyhan buradan devamlı çekiyorsun. Şimdi neresi olduğunu da bilmediğimiz için bakacağız.
Negmar yazıyor.
Negmar yazıyor ama Negmar hangisi işte? Burada Eskihisar var. Negmar sol tarafta. Evet, arkadaş da bizi çağırıyor zaten. Kredi kartıyla vermeyi düşünüyorum ama bakalım. Hemen herhalde geçiş yapacağız. Öyle gözüküyor.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Karşıya geçeceğiz.
Tek yön mü abi?
Tek yok.
Temassız var mı?
Temassız var. İkinci sınıf alıyorsun değil mi? Tamam. Hangisine bineceğiz? Azize'ye bineceğiz herhalde değil mi?
Aynen abi.
Tamam. Bu tarafta gelelim.
Buyur abi.
Teşekkürler. Nereden bekleyeceğiz? Yönlendirecekler mi bizi?
Abi biraz daha aşağı siyah arabanın hizasına kadar gel, aynen.
Orada bekleyelim. Yönlendirecekler.
Oradan yönlendirecekler abi.
Tamam. Sağ olun.
Evet. Gemimiz yeni geldi. Aziziye İstanbul gemisi. Karşıya kaç dakika giderken biraz deniz havası alacağız. Hemen ee, fiyatına bakıyorum. yüz doksan lira ikinci sınıf. İkinci sınıf bir ücret aldılar. Daha önceden telefonla görüştüğüm zaman yedi metreden fazla, o yüzden kamyon statüsünde geçeceksiniz demişlerdi. O da iki yüz elli beş liraydı galiba. Fakat hiç zorluk çıkartmadan arkadaşlar bizi hemen içeriye aldı yüz doksan liraya ikinci sınıf araç olarak. Ben de bu sorunlar çıkar diyerekten Negmar'ın e, merkeziyle bir görüşme yapmıştım aslında. Eğer sıkıntı çıksaydı o yazışmaları gösterecektim. yüz doksan lira diye, ama hiçbir sorun çıkmadan şu anda sıramızı bekliyoruz. Herhalde bizi ilk alacaklar. Alırlarsa da iyi olur. Çünkü ilk girmek her zaman iyi. İlk çıkarız. Şöyle göster istersen Reyhan etrafı. Sol taraftan da bir şey yapıyor. Sağ taraftan Eskihisar feribotları kalkıyor. Hemen sol tarafa da bu NEGMAR vapurları şirketi gelmiş. Çok önceden bunlar yoktu. Hem bizim köyümüze yakın olması sebebiyle hem de daha ucuza geldiği için, çünkü karadan gitmiş olsak Altınova ilçesine, Yalova Altınova ilçesine iki yüz seksen beş liraya falan e, geçecektik karayoluyla. Şimdi biz yüz doksan liraya yorulmadan araba e, istirahat edip dinlenmesiyle beraber hem ucuza hem de kolay bir şekilde karşıya geçmiş olacağız. Evet, ne kadar bayağı alıyormuş bu adam. Demek ki tamamıyla dolduruyorlar. Bakalım dolunca mı kalkacak yoksa saatleri mi var? Ona bakacağız.
Eskihisar'a gideriz diye oradaki görevlinin canı çıktı. Bizi Negmar'a sokmak için el kol hareketleriyle beraber zaten biz Negmar'a girecektik ama bizi bu tarafa attı. Eğer Eskihisar'a geçmiş olsaydık yanlışlıkla girecektik. Evet, sonuncu arabada çıktığına göre şimdi bizi içeri alacaklar. Yok. Sol taraftan başladılar. Evet. İlk önce o taraf bitecek ama zannedersem üç dört tane sıra var orada tır olarak. Bize çabuk sıra gelir diye düşünüyorum. Hemen yan yana onlar. Onlardan sonra bizi alacaklar büyük ihtimalle. Şu yanımızdaki son heyecanlı arkadaştan sonra. Gidiş dönüş üç yüz elli lira ikinci sınıf araçlar için. Otomobil, jip için de gece eğer gidilirse yüz lira civarında zannedersem, daha ucuz gece yolculukta ekstra bir indirim tarifesi uyguluyorlar. Otomobil ve jipin dışındakilere ekstra kampanya yok. Gidiş dönüş için bir kampanyası var. yüz doksan lira yerine gidiş dönüş için üç yüz elli lira alıyorlar. Evet, son da olsa gemiye girmeyi başardık. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Giremeyeceğiz zannettim. Tırlarda doldu araba ya. Hadi bakalım. Şimdi deniz keyfi. Evet, an itibariyle kalkmış bulunuyoruz. Hemen bindik, hemen kalktık. Çok güzel oldu, süper oldu. Saat on sekiz kırk dokuz, on sekize elli diyelim. Varış saatimizde ona göre belli olur. Şöylelikle yeni gelen Regmar'ı da çekmiş oluyoruz. Rüzgar yok. Çok güzel. Sesimiz net bir şekilde demek ki çıkıyordur. Burada Darıca'da, Eskihisar'da, Darıca'da sessiz sakin bir gece. Hemen Eskihisar Kalesi de zaten adı üstünde Eskihisar karşımızda. Trenden size küçük bir görüntü de sunmuştum daha önce. Hemen karşımızda Osman Gazi Köprüsü. Oradan geçmek altı dakika. Ama çok pahalı. Emekliler oradan geçemez. Evet. Şimdi gel ön tarafa doğru gidelim istersen.
Bizi aşar.
Bir gemiyi şey yapalım. Oturacak yer varsa da oturalım. İçeride her taraf boş. Televizyon var. İçecekler var. Evet, Bayan V C, Bay V C. Herkes ön taraftan gideceği yeri görmek için bu tarafa oturmuş. Eskiden Eskihisar feribotunda şu bölgeye oturaklar koymuşlardı. Orası kaptan. Şurası mı? Evet, Kaptan Köşkü. Oraya çıkılmaz herhalde. Bakalım çıkılırsa çıkarız. Karşı taraftan şuradan çıkılıyor. Aa, çıkılıyor. Hemen çıkalım. Kaptan Köşkü buradaymış. Kirli değil ya. Açık hava olduğu için tabii tozlu olabilir. Olsun, zaten tozun içinden geliyoruz.
Islak ıslak.
Islak mı?
Evet. Böyle.
Tamam, böyle oturalım. Demin gösterdiğim yer eskiden Eskihisar feribotlarında oturma yerleri vardı. Bunun da üst bölgeye bir oturma yeri yapmışlar.
Önümüzden onlarca tır bindi. Biz ilk bineceğiz derken en sona zor bela sıkıştırdılar bizi.
Son anda yırttık paçayı.
Ayda evet, son anda Eskihisar feribotları da şöyle birisi gelirken birisi gidiyor. Tabii o taraf biraz daha sık çalışıyor. O yüzden orayı tercih edenler de oluyor. Burada da yetişirsek böyle güzel bir terası olan feribota binip daha ucuza gidiyoruz. Onun fiyatını bilmiyorum. İnternetten belki bulurum. Ben hiç bakmadım. Direkt Negmar'a hedeflendik. Evet. Şöyle bir görüntüyü de çektikten sonra sizinle daha sonra inişte görüşürüz. Şimdi yavaş yavaş aracımıza doğru ilerliyoruz. Hem yukarıdan size aracımızı gösterme şansı bulacağız. Hem de aracımıza gitmiş olacağız. Hemen şuradan bize de bir anı olur. Şöyle. Evet, sağdaki en arkadaki olan bizim, karanlıkta gözükmüyor olabilir belki. Şu gün batımının rengi de Eskihisar feribotunu geçtik. Yarışa girseydik geçerdik. Evet. Yavaş yavaş kıyıya da yaklaşıyoruz. Işıklar altında. Tersaneyi de Altınova'ya taşıdılar. Biliyorsunuz. Işıklar altında Tavşanlı'ya varmak üzereyiz. Evet. Aracımıza yavaş yavaş gidelim. Bir süre daha var inmemize. İlk araç indiği andan itibaren yanaştıktan sonra kaç dakikada git vardığımızı size söylemeye çalışacağım. Şu anda saat on dokuz on, demek ki yirmi dakikadır yoldayız. on dakikada da varsak yarım saat falan sürer herhalde. Tam varma süresini de size ayrıca bildireceğim. Evet. Bu da arabamızın yukarıdan bakışı.
Yolculuğumuz tam yarım saat sürdü. Eskihisar'dan Tavşanlı arası belki de iki saate geçeceğimiz kara yolculuğu bir buçuk iki saat arası diyelim. Yarım saatte geçmiş bulunduk. Şansa da tam feribotun geldiği ve kalktığı saate denk geldik. En son biz çıkıyoruz. Şöyle boşluğa geçelim. Bundan sonra yukarıya ışıklardan sola dönüp köyümüze doğru yola çıkacağız. Bir dahaki görüşmemizde de inşallah kısmet olursa Karade-, Karamürsel sahilinde sizinle beraber olacağız. Hemen ışıklara kadar da bir görüntü sunalım size buradan çıkıştan itibaren. Ben de ilk defa geliyorum. Gayet güzel, sarsıntısız. Zaten göl gibi sudan çıktık. Arkamızda da kimse yok. En son biz çıkıyoruz. Bakalım, ışıkların orada biraz kuyruk olacak ama ışıklardan dolayı sola döneceğimiz için belki herkes sağa döneceği için sıkıntı olmaz. Evet, buradan böyle çıkıyoruz. Sola doğru dönüyoruz. Ne yapalım, bu akşamı köye çıkmayalım. Hasanlarla Münire Hanım ve Hasanların evine mi uğrayalım Reyhan?
Gidelim, biraz değişiklik olsun.
Evet, gelmişken onları da uğrayalım. Yukarı doğru çıkıyoruz şu anda.
Ne kadar yolumuz var bilmiyorum. Hep yukarıdan geçiyorduk. Tırların buraya girdiğini görüyorduk ama biz hiç girmiyorduk. Ama neredeyse yarı yarıya gelen bir fiyatlamayla hem de yorulmadan, trafiğe girmeden, dur kalk yapmadan
De deniz turu.
deniz turu, deniz havası alarak geçmek çok güzel oldu. Aslında şöyle bir de birazcık rüzgar olsaydı iyiydi ama hiç rüzgar yoktu. Denizin havasını tam olarak alamadık. Yağ gibi geldik. Evet, buradan sağa dönüyorlar. Sol tarafımız tersane. Tuzla tersanesinden sonra oranın ağırlığını buradan almak için bütün tersanenin neredeyse yarısını bu tarafa aldılar. Güzel de bir iş yaptılar. Yoksa Tuzla tersanesi olmadık bir boyuta gidiyordu. Evet, neredeyse ışıklara gelmek üzereyiz.